Tanışmıştık. Yanında bir kadın vardı. Kız arkadaşın mı?
Emirhan bir şeyler biliyor Defne. Bir planı var.
Yüzünü değiştirip yeni bir kimlik verebildiğine göre karıma çok aşık olmalısın.
Bak o evde tehlikedesin. Belki de her zamankinden daha çok. Daha çok.
Bakalım Azra için kendini feda edebilecek misin doktor?
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizi rica ediyoruz. Evet arkadaşlar, Aynadaki Yabancı yeni bölümü, yeni fragman hemen sizinle paylaşmaya başladık. Peki arkadaşlar, kimler bu diziyi izliyor? İzleyenleri yorumlara beklerken aynı zamanda kanalımıza abone olursanız bize destek vermiş olursunuz diyorum. Bu bir ricamızdır. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.